Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Bin, e, bilindiği <laughs> üzere bu Maymunlar Cehennemi'nin e, biliyorsunuz ki e, oyununu çekmiştim. Ve e, az izlenme olmasına rağmen birçok kişiden abi artık FIFA çok sıkıyor, bu tarz oyunlar çek, çok güzel falan demiştiniz. Ve ben de size o zaman yeni bir seri daha gelecek demiştim. Bugün A Way Out oynayacağız. Yanımda kardeşim Emir var. E, zaten oyunun hikayesini biliyorsunuz. Bunlar kardeşim mi Emir oyunda?
Aynen. Hapisten kaçıyorlar.
Evet, iki tane kardeş hapisten kaçıyorlar. Biz de o zaman dedik ki alalım, madem böyle bir oyun var, tam bize göre oynayalım dedik. Ve sizlere de e, bu oyunu çekip e, sunmaya karar verdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? New Game diyoruz ve oyun başlıyor. Connected with, connected diyor. Bağlanmışız Emir. Hangisi benim? Oğlum şunun burnu çok iğrenç. O sen ol.
Hey, Vincent, what's your plan after this?
Hem o zayıf.
Ay,
I don't know.
Planı ne bu?
Haven't really thought about it.
Bu işten sonra planı ne? Emir anlat buraları.
You haven't thought about it?
aynen.
That must be a first for you, Mister Overthinker.
Diyor nasıl düşünmezsin sen işte her şeyi fazla düşün, fazla düşünersin falan.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, not mine.
Bir dakika. Start yok mu?
Hey, I might
Hı,
Onu yaparız sonra.
not be smart in your book, but I do get shit done.
Emir he, her söylediğini kısa kısa çevir. Her söylediğini.
Can't argue with that.
tamam.
Kısa kısa hemen hemen hızlı hızlı.
Senle tartışamam bu konuda falan.
Dur şimdi. Neyi ta bir dakika dur bir dakika.
Şimdi aha be.
Ne oldu onu anlat ya.
Ha dur. H otuz altı bak. Ha? Ya diyor işte bu oyunun sonu büyük ihtimal. Ya da başı. Buradan çıktıktan sonra ne yapacaksın falan.
Tamam.
Abisi de diyor ki daha hiç düşünmedim bu konu hakkında ne yapacağım falan.
Sonu da son, demek ki sonu.
Sen diyor ya da başı da olabilir. Hani bu işi bitireceğiz ama sonu bence.
Aha.
Sonra diyor ki o overthinker yani her şeyi olduğundan olması gerekenden bile fazla düşünen sen nasıl düşünemedin bunu abi falan.
Ha.
Ya boş konuşma falan bu.
<laughs> Tamam bir dakika. Sen kaç bir dakika dur, sen kaç yaşındasın? Ben kırk üçüm, sen. Geç bakayım.
Ben otuz altı dur adamların şeylerine bakalım.
Tamam. Anlat.
Oha, oha sen sahte sahtekarlık işi yapmışsın bak. Senin adın Vincent Moretti.
Bir dakika dur.
Suçu sahtekarlık,
Bir dakika. Arkadaşlar Vincent Moretti benim şu anda. Suçlarım nedir Emir?
sahtekarlık, fraud, embezzlement'ı bilmiyorum. Murder, adam öldürmüşsün bir de.
Katil. Aynen.
Aynen. Katil.
on dört seneymişim.
E, on dört sene. E, kişiliğin e, rasyonel, disiplinli, e, reserve işte.
Rasyonel. Reserved.
Bakalım.
Bir dakika dur dur. Hem öbürüne dönme bir dakika. Şimdi arkadaşlar on dört seneymişim.
Hayır, background. Hik- hikayene bakacağız. Hikayene background.
Ha evet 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 tamam.
E, finansta üniversitede bir derece yapmışsın.
Evet.
E, sonra okuldaki hayır, hayır, okuldaki şeyinle evlenmişsin.
Bir bankada çalışmışım.
Okuldaki sevgilinle evlenmişsin. Sonra bankada işe girmişsin.
Vay güzel. Yani klasik bir monoton bir hayat yapmışım kendime.
Ee, aynen.
Peki bu...
Sonra da e, kolay para kazanmaya çalışırken mevzu mevzu değişmiş ve suça bulaşmışsın.
Ha. Bir dakika şey... Bir dakika dur dur. Suçtaki ilki neydi?
Şey işte sahtekarlık fraud.
Sahtekarlık. Yani demek ki arkadaşlar bankada çalışırken falan millet geliyor gidiyor, paralar falan görüyoruz. Orada eşimizin yapmış olduğu baskıdan da hani Ahmet'in karısı bak neler oluyor kendine tarzında baskıdan kendimize böyle bir yol çizmişiz.
Ha, sen de aynen. Aynen.
Evet kardeşim, sen neler yapmışsın bakalım, sen ne boklar yemişsin.
Bana geç. Sen de bana geç ki senin ekranında gözüksün.
Ar- Abi araba hırsızlığı karı gibi ya. Ben de gözüküyor, sen geçmesen de gözüküyor.
L- Leo. Ha, gözüküyor mu?
Ha?
Leo Caruso. otuz altı yaşındayım. Evet, araba hırsızlığı, gasp falan. Güzel.
<laughs>
<laughs> altı ay sekiz yıl arasında yiyeceğim. Kiş, kişiliğim sabırsız, kendine güvenen ve şakacı, espritüel. Hı, bakayım.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur. Bir dakika.
Vay, beni beni hayatımın başında yetimhaneye yollamışlar ama hacı.
Aa, niye yolladılar? Ufakken sen çok yaramazdın. Ben hatırlıyorum o zamanları. <laughs> Ee?
<laughs> Aynen. Ondan sonra ünlü bir elmas çala, çalmaya çalışırken işler terse tersine dönmüş.
Evet.
Mevzu patlak vermiş. Ondan sonra da hapisten çıkıp e, oğluyla, karısıyla ve kendisi için güzel bir hayat kurmaya için ready'im hacı.
Bir dakika, ben ready değilim. Bir dakika. Şimdi. Vicente Moratti ve Leo Carasso. Bunlar nerenin ismi? İtalyan isimleri bunlar. Vicente Moratti.
Vincent Moretti İtalyan, Leo Caruso.
Vincent Moratti. İtalyan. O zaman tamam, zaten senin sakal şeyden, faullerden belli.
Senin adam Totti'ye benziyor ha. Totti'ye benziyor senin adam.
Ya işte koşum yani işte.
Benim adam da şey Materazzi.
<laughs> Materazzi değil aslında, senin adam çok çok benziyor birine ama kime benziyor? Bak bir dakika bir dakika.
Materazzi'ye benziyor.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben e, katil olabilirim. E, sahtekar da olabilirim ama asla Emir gibi Emir gibi araba hırsızlığı yapmadım.
Ha.
Yani bu çok ayıplanabilecek bir şey.
Sahtekarlık yapıyorsun. Daha ne yapacaksın ya?
Sahtekarlık öyle değil. Bak kardeş arkanda biri var. Ha yok. O tarz şeyler yaptım ben genelde. Neyse hadi bakalım.
Sahte para bastırmışsın sen kesin.
<laughs> Hadi ya. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen altı ayla sekiz yıl arası yemişsin.
Aynen.
Ben on dört yıl yemişim. Sen belki benimle kaçmak istemezsin.
Adam öldürdün adam. Daha ne yapacaksın adamı?
Hayır hayır. Sen belki kaçmak istemezsin. Aa ben altı ay sonra çıkacağım mal mısın falan diyebilirsin.
Ha.
Neyse red diyelim bakalım.
Hayır. Sek- hayır hayır öyle değil. sekiz yıl yemişim. Onun altı ayını yatmışım.
Ha, şimdi anladım, tamam. Şimdi
Sen şimdi geliyorsun. Acı nasıl burada işler falan diyeceksin. Ben diyeceğim ki abi buradan topuklayalım. Burada sekiz yıl geçmez falan şey.
ben şimdi bir şey yapmam lazım yalnız. Şuradan eee, nerede bu? Ses kontrolü. Şunu halletmem lazım. Gruptan yapacağım galiba. Senin sesin daha fazla gelmesi lazım. Grup ayarları.
He?
Ses karışımını ayarla. Grup sesleri daha fazla olacak tabii ki. Çünkü sen çevirdiğin zaman adam da konuşuyor ya, duyulmayabilir çeviri. Emir nasıl yapıyoruz? Mesela uzun bir çeviri var ya, hemen kısa kısa.
Evet olabilir.
E, tamam oraya gitmişiz. Kaçacağız şimdi. Yani şöyle olmuş falan. O tarz yaptım ama.
Ha, ne ama şey değil yani. Mütercim tercümanlık.
Hayır hayır öyle değil hayır. Hızlı hızlı ya, hızlı hızlı.
<laughs> Evet, ha, hapis, hapishane bölgesine bir giriş yapıyoruz.
Ha, yani şu an hapishaneye gidiyoruz ve büyük ihtimal bu araba takla atacak. Bir şey olacak yani.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, bu arada kredisi gösteriyor. Yani yapımcılar falan. Onlar kimmiş? Bunlardan bahsediyor. Görmüş olduğunuz gibi G T A'yı andıran bir hapishane. Hapishanede sadece
Fortnite'daki hapishaneye de biraz benzemiş tepesi.
aynen o da benzemiş. Yavaş yavaş geliyoruz. İki
Bir dakika, ben moda gireceğim abi. Leo, Leo de bundan sonra bana.
sen sen de bana şey Totti. Yok, benim adım neydi?
<laughs> Vincent.
Moratti. Vincent Moratti. Tamam.
Evet, kapıyı sen geliyorsun şimdi. Sen, ben zaten içerideyim ya. Bak arkada oturmuşsun.
Öyle mi?
Aynen.
Vay. Bu hayat burada geçmez. Vay.
Aa, hapishaneye girişe bak.
Benim benim <laughs> yalnız yani onu diyecektim.
Pezevenk gömleği giymiş. <laughs>
Allah bilir nerede takılıyormuşum, yakalanmışım hani.
Evet.
Hadi kızlar uuu falan. Kardeş sen gel bakayım cezaevine. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz on altı otuz beş. Bakın bunlar çok önemli. Bunlara dikkat etmek lazım. O.
İ- İlk oyunun şifresi olabilir.
Aynen.
Basketbol sahası var. Ben orada takılıyor olabilirim.
Ben hemen şu an bakıyorum Emre nasıl kaçacağımıza.
Bobby.
Bak sen de bak. Basket sahası, evler bu tarafta. Şuradan güzel. Ha, bizi bekliyorlar. Bunlar kesin bizi döv- dövecekler belli yani.
Hayır. Beni gösterecek. Bankta seni bekliyorum. Nerede bu abim ya?
<laughs> Nerede bu abim değil oğlum.
Aa.
Bilmiyorsundur belki de manyak benim gecemi.
<laughs> Aha.
Aha.
Bu ne?
Bu ne?
Oto- otobüsten in diyor. Ben de volta atıyorum.
Otobüsün in diyor.
Bak jog diyor. Volta atıyorum.
Hadi hadi hızlı hızlı falan yapıyor bana. Tamam birader indik. Ben ba- başka yere gideceğim.
Ee, bütün gün seninle bütün gün seninle mi uğraşacağız diyor sana.
Bakayım ne oluyor başka yere gidince. Oğlum başka yere gidince ne olacak acaba?
Bir dakika, ben kapıyı açtım abi. Sana doğru geliyorum.
Oğlum senin niye büyüdü şeyin ekranı bende ya?
Aa, mevzu var. Benim orada mevzu var.
Senin ekran...
Baksana.
Oğlum senin ekran bende büyüdü, bir şey oldu.
Aynen. Se seninki önemli değil yani şu an.
He.
Önemli olan bendeki tipe bak.
Oğlum senin tipe bak lan.
Materazzi. <laughs>
Benim adım neydi? Vincent. Vincent. Senin neydi?
Leo.
Tamam. Evet şöyle bakalım. Aha üçgene basınca adamla konuşuyorum.
Hey, are you okay? What do you want?
Selamünaleyküm birader falan.
İyi misin kardeşim? Nothing.
Nothing de nothing. Ben de sorayım.
Basacağım.
Nothing.
Da.
Then walk away.
Vay.
Sure.
Vay, kemiklerin
İlerle, ilerle.
There's no life
kırıldığını duydum.
I guess you're right, but we fight in here every damn
Kemiklerin kırıldığını duydum dostum.
İlerle falan diyor bana.
day. Oh my God, man, this place is bad. It's it's really, really bad. I don't know. I, I'm not. I can't survive in here. I, I, I don't belong in here, man.
Ben burada nasıl yaşayabileceğime inanamıyorum. Burası çok kötü bir yer falan filan diyor. You will fine. Yani iyi olacaksın.
Teker teker konuşalım adamlarla.
Hey, I'm sure you'll be fine.
Ben kendi adama bakıyorum.
Tamam.
You don't get it, man. We're. I'm a dead man.
Ben
Ya bu tırsak. Ben ben öldüm burada. Beni burada şey yapacaklar diyor.
You're up. Get in there.
Benimkiler de öyle.
<laughs> Dövecekler burada.
Benimkiler de öyle. Yani bize demek bu cezaevinin nasıl e, bir havada olduğunu göstermeye çalışıyor.
Demek ki burada burada reis burada reis olacağız.
Neyse.
Gardiyana geldim.
Ha, imzala bakayım sen şunu.
Sen ne? Dur.
İmzalasana abi. Karaya bas. İmzala.
Selamünaleyküm birader. Kardeşime bakıp çıkacağım da.
<laughs>
Belki yer diye. Bizim
Devam et diyor. Bakayım ben ne diyorum.
Arms up, stand still.
Oo, kolları kaldır.
benim kardeşim buradaymış da ona bakıp çıkacağım ya.
You're clear.
Çıkış ne tarafta? Hatta bakmadan çıkayım. Bugün yoğunsunuz galiba.
<laughs>
Belki yer oğlum, ne bileyim. Oğlum bu adam beni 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 bekliyor.
Hey, guard.
Ne oluyor lan?
Gardiyan kapıyı aç lan. Açsana oğlum.
Sure, take all the time you need.
Başka bir zaman dene falan diyor oğlum.
Ha.
Otur. He, otur ya.
Ha yok otur. Ot-
E bu bana ne diyor ya? Bu bana... Oğlum beni itiyor lan gardiyanın üstüne gidince. Bir daha itiyor. Ne var lan?
o- oradan gitmeyeceksin, oradan gitmeyeceksin, oradan gitmeyeceksin.
Hayırdır? Hayırdır oğlum sen ne ne var lan? Ne var oğlum? Neyse buna bulaşmayayım. Buna geçeceğim galiba. Selamünaleyküm. Kardeşimi görecektim de.
Get undressed.
Vay. Kıyafetlerini az falan.
Ha, önce bir şu pe pezevenk gömleğini çıkar önce.
Oo, bir dakika. Bütün şeyi falan donu çıkar ve eğil diyecekler mi şimdi?
Şey söyleyeceğim. Aa, sabunu düşürme yere sakın.
Ah, siktir. Neyse. Ne söyleyeceksin sen?
Ee, ikimizin de aynı anda oynuyor olması çok güzel bir şey bence.
Bence de güzel düşünülmüş.
Başlangıç olarak.
Oha, benim popo fena değil.
Aa, güzel göt.
<laughs> Giderim var. Her türlü.
Aynen. Hapishanede dikkat et yani.
Aa, aa, birader bunun sıcak sıcağı yok mu biraz?
Aa. <laughs> Dur geliyorum abi sabun.
Lan?
Aha! Şş, abi!
O, hayırdır?
Lan!
You two, break it up, now.
Siz ikiniz
Ha,
Harvey
hemen bırakın diyor.
adını söyle lan sen.
sends his regards. Fuck you and him.
Aynen. Harbi selamlarını söylüyor diyor.
Kim? Harbi mi?
Harbi kim ya? Harbi, Harbi.
Oo, demek ki Harbi senin takık olduğun bir emir. Bak bunları çevirmeyi unutma.
Aynen. O Harbi'yi görecek.
Harbi takık olduğun biri.
Aa sen şimdi aşağı geleceksin benim buraya bak. İzliyorum yeni gelen Kamilleri.
Aa ben aş ben oymuş da. En sağdaki benim galiba.
<laughs> Aynen. Eczanedeki değil ortada ortada.
Aha. Müfettiş geliyor. Dur, Harbi bu bence.
Atlayayım mı aşağı? Atlayayım mı senin yanına?
Yok lan yok, manyak mısın? Aa atlama, karaya basınca ne oluyor lan? Basayım karaya.
My name is
Ya buradan izliyorum.
He.
Williams, and this is
Buradan. Tüküreyim mi?
Dur dur dur.
my prison.
Ne diyor?
He.
Any questions?
Ben biliyorum. Burası benim hapishanem.
Yeah.
Var mı sorunuz?
Uh, when are we allowed visitors in
Bak
Ziyaretçi gelebilir mi
here?
ya geri zekalıya bak.
diyor. Ne zaman gelebilir?
Al, bak geri zekalıya bak.
Ne zaman ziyaretçi gelebilir diyor.
Geri zekalıya bak. Daha yeni hapishaneye girmiş. Bak bak şunu bir dövün diyor bak. Hmm.
Ha.
Aa bak ne dedim sana, geri zekalı demedim mi? Lan salak sen.
Any other questions?
Bas, başka soru var mı?
Welcome to your new home.
Yeni evinize hoş geldiniz.
Yeni evinize hoş geldiniz.
Got here.
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go.
Hadi lan yürüyün diyor eşekler.
Yalnız bu öndekine ben çakarım söyleyeyim.
Abi bur- buradan buradan bir ıslık çalamıyor mu?
Hayır. O manyak mısın? Adam sana bir şey var.
Bir dakika ben, ben,
E şu öndekine çakmak yok mu?
ben şu ters dur ters tersten dolaşıp yanına geleceğim abi. Kafanı yukarı kaldır bak geliyorum.
Peki ben senin ben senin burada olduğunu biliyor muyum acaba? Sen de bana bak bakayım.
Dur bilmiyoruz orayı.
Bakayım. Çok ilerledin, çok ilerledin. Biraz dur.
Yok oğlum ben duruyorum bak, ben duruyorum bak.
Bak geldim. Abi. Lan tamam, sola çevir, sola çevir. Bak biraz daha çevir.
Çeviriyorum da o, oyunda o... Gördüm.
Gözüküyorum ya bak.
Vay.
Şuradayım bak.
Görüyorum seni şu an.
Let's go. Inside. Hey,
Görüyorum seni, gördüm.
Bak oğlum.
relax. I said do it.
Şşş. Aa, gar-
Yerine gir Emir.
No, hey, take it easy, man.
gardiyan.
What's wrong with you?
Take.
Close up cell forty-eight.
Sorunun ne oğlum?
Oğlum nereden gideceğim? Bu bana take it falan diyor.
Benim hü- hücre, hücre numaram kırk sekiz abi.
Nereye gideceğim ki ben?
Benim.
Ben yukarı çıkacağım galiba.
Vay. Hücre arkadaşım mısın yoksa?
Senin yanına senin yanına geliyorum. Bu senin
Keep going, buddy.
Seni bekliyorum.
keep going diyor yani, daha da yukarı çık diyor galiba. Devam et diyor yani. Aha geldim.
Let's go.
Aa ya, yan hücrem mi?
Hayır karşıya.
Aha.
Karşı yiyeceksin oğlum yani.
Yan yan yan.
Ha.
Yanımdasın yanımda.
Vay change diyor. Üzerimizi bir değiştirelim.
Kareye bas.
Oğlum eğilme, ne yapıyorsun, götümü gösteriyorsun.
Gardiyana bak. Of. Ben buna çakarım acı falan.
<laughs> Aynen.
Close up forty-nine.
Yeni mallar geldi beyler. <laughs> kırk dokuzmuşum ben.
Bu ne?
Took you long enough.
kırk sekiz kırk dokuz. Sen bilerek girdin içeri bence. Prison Break'teki gibi.
Oo, şu an çok mantıklı bir şey söyledin, olabilir. Bakalım. Evet arkadaşlar.
Ben şu an e, oyunun moduna girdim hakikaten.
Oyunu... Heh. Ben de girdim.
E, loading'deyken söyleyeyim. Ya, hakikaten beklentimden daha keyifli geçiyor şu an benim için.
Hey, Leo.
Eğiliyor.
What?
Aha.
Aa.
Someone wants to talk to
Yok yok.
Aa.
you.
Biri seninle konuşmak istiyor.
Kimden o?
Yeah? Oh.
I don't know, man. He's over there.
Çevir çevir Emir.
That's all I know.
Ben diyorum kim konuşmak istiyor? Adam orada. Git. Aa ben senin kardeşim olduğunu bilmiyorum. Abim olduğunu bilmiyorum. Yetimhanede büyümüşüm. Mevzuyu anladım.
Hassiktir. Yok artık ya. Yok oğlum ben bu değilim ki. O başkası oğlum.
You okay?
Ha.
No,
Ha.
Oğlum sen benim yanıma geleceksin.
not okay. I'm so depressed.
Dur, dur.
I can't sleep.
Depresyondayım, uyuyamıyorum falan diyor.
Ha, sen ilaç falan getiriyorsun galiba. İçeri bir şeyler sokuyorsun. Diğer tarafa bas.
Ya ben hayır ben ya diyeceğim ki ya
Ben seni uyutacağım diyeceksin ya. Aa, sana bir şey yapamam.
takıl ya da ke- keşke ben de uyuyamasaydım falan diyorum.
Ya boş ver.
You should do something that'll get you in solitary.
Cancel de ya. Geç. Geç onu ya o salağa.
Really? And why the hell would I
Ya,
Siz neredesiniz oğlum? Ben niye görmüyorum seni?
do that?
It's nice and quiet there. If you can't sleep there, you can't sleep anywhere.
Aa sen benim üstümdesin. Gördüm seni.
What are you, nuts?
Sol doksana bak.
I'll lose my mind in solitary.
Aynen o, o benim işte.
No pain, no gain, man.
Cancel de ya, boş ver. Bak no pay falan filan dedi. Emir bak bunların hepsini çevir bak. Para yoksa bir şey yok falan filan dedi.
ya abi hayır. <laughs> No pain no gain. <laughs> Acı yoksa kazanç da yok diyor.
Bunu.
Bak bu herifle de konuşmam lazım şimdi benim normalde.
Hayır hayır istersen konuşuyorsun, hayır. Gerek yok.
Tamam yanına mı geleyim?
Bence.
Döveyim mi şunu?
A, a, beceriyorlar lan, baksana bir ne yapıyorlar.
What the hell are these guys up to?
Adama ne yapıyorlar oğlum? Baksana. Oğlum ne yapıyorlar bunlar adama? Git kuşuna bir şey de.
Bak bak çöküyor adam bak bak.
<laughs>
Oğlum ne oldu lan? O, yani adama bir şey mi olmuş acaba?
Aha. A- abi, abi dalıyorlar bana.
Ne oluyor lan?
There you are.
Aha.
It's time to play.
Ha.
Şimdi oyun zamanı. Çevir Emir sürekli.
Oh, işte buradasın şimdi oyunu. Ne istiyorsun lan şerefsiz?
It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
Önemli olan benim ne istediğim değil, Harvey'nin istediği falan.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Dışarıdaymış adam.
Fact is, he pays me really good to kill you.
Ama buna para veriyormuş dövsün diye.
And I don't really like
Aha.
Geliyorum.
you.
Abi koş.
So it's a win-win situation for me. Yeah.
Ben de zaten seni sevmiyordum. Her türlü işime geliyor diyor. Gel lan.
Hayırdır lan? Burası mı?
Aynen.
Hayırdır? Aha izliyorum buradan. Başka bir şey yapamıyorum. Niye yapamıyorum ya?
Bir dakika.
Oğlum ne? Harbi harbi emir vermiş, seni dövüyorlar Emir.
Aha.
Ben niye yokum oğlum? Aha arkalardan geleceğim.
Şimdi giriyorsun.
Hey, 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 what the hell?
He.
What are you doing?
Ne yapıyorsunuz? Yeah, going on.
Go, Dragomir, kill him!
Huh?
Ha, bu kim?
Take him down!
Bunu da al falan.
Idiot. Come on, motherfucker!
Aha.
Abi.
Aa, hayırdır lan? Hmm. Hmm.
Kare.
Hmm.
Hmm, hmm.
Adam mı oldunuz lan?
Ben neredeyim?
Hop, counter.
Üçgen.
Kare. Hmm.
Hmm, hmm.
Güzel. Ya Emir karısın harbi. Harbi karısın. Adam seni mahvediyor.
Kim karı?
Vur vur.
Hmm, hmm. En ayısını döverim.
Üçgen. Hmm.
Hmm.
Adam mı oldun? Adam mı oldun? Adam mı oldun? Hmm. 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 Kimsiniz lan?
Bana yolla bana. Bana yolla acı.
Dur dur dur, ben şunu bitireyim de bir. Ağzına sıçtım seni sen. Kimsin lan? Vur şuna vur.
Hmm. Ayıyı dövüyorum ayı.
Harbi'nin selam ver he. Counter counter. He? Ha. Hmm. Harbi'nin selam ver he. Aha. Hayırdır birader sen kimsin? Güzel. Güzel. Hmm. Hmm. Aa, adam mı oldunuz lan? Hapishane ilk gün gel. Üçgen.
Gelişine.
Aha. <laughs> Lan yanlış düğmeye bastık az kalsın. <laughs> İşte bu. İlk günde yalnız var ya.
Merhabana merhaba kardeş.
Ya <laughs> yalnız sen benim sen benim mevzuyu düşün.
Eee, bu iş öyle değil.
Hapishane ilk gün gelmiş daha. Hayırdır falan. <laughs>
<laughs>
Aha. Aha geldi.
Eee,
Osman geldi.
Order! Break it up before I put you all in solitary.
Çevir çevir çevir.
sizi, sizi hücreye yollamadan şey
Go on!
You better watch your back.
yapın. Ayrılın.
You, keep moving.
Arkanı kolla. Amcık diyor adam bize. Böyle, benden uzak dur tamam mı?
Stay the hell away from me, okay?
Oğlum tanıyorlar mı tanımıyorlar mı acaba?
Dedim sana. Abi valla çözemedim ya.
Bence tanıyorlar. Tanıyorlar. Ee, uzak dur falan ama o yetimhane verildiği için bunun yüzünden verilmiş zamanında.
Ama
Bu bir şey yapmış.
oyun, oyun bize bunu söyleyecektir ilerleyen zamanlarda.
Aynen öyle. Oyun bize bunu söyleyecektir. Ee,
Ve oyunun bende merak uyandırması güzel bir şey oldu.
Ha, yemek.
Bir dakika, start'a, start'a bassana.
Çaylar içildi.
Sen de bas, start'a basabiliyor musun?
Bastım. Evet.
Here you go.
Ha, devam ediyor ama.
Come on, I don't got all day.
All right.
Ee,
Thanks.
Yeah.
niye devam ediyor start'a basınca?
Next.
Neyse şeyde dururuz. Bir dakika dur bakayım. Bir dakika.
Restart checkpoint deriz ya.
Öyle mi deriz?
Aldım ya. Ha.
Tamam. Evet, o zaman şey yapalım, şöyle yapalım, bir dakika resim. Evet arkadaşlar, bu bölüm şu anda on sekiz yirmi dakika civarı bir şey sürdü. Ee, diyeceksiniz ki niye bu kadar kısa?
Bekleyelim burada. Şey yapmayalım. Hareket etmeyelim.
Aynen, niye bu kadar kısa diyeceksiniz. Onun sebebi şu, sadece yeni serinin geldiğini, e, görün diye bu kadar kısa çekiyoruz. Ve ilk bölüme adapte olun. Öncelikle hani ne oluyor, ne bitiyor, kardeş mi bunlar, nasıl bir oyunmuş falan filan, bunları bir çözün diye bu bölümü bugün atıyoruz.
Yakışıklılığa bak ya.
Yarın, e, yine erken saatlerde diğer bölüm gelecek. Diğer bölüm daha uzun olacak. Bu sadece bir tanıtım videosu gibi düşünün bunu. Bir, e, ön izleme diyelim. Yarınki bölüme kadar kendinize bakın. Bir sonraki bölüm yarın olacak. E, desteklerinizi bekliyoruz. Eğer ne kadar destek verirseniz, ne kadar izlenme çok olursa biz de ona göre böyle oyunları daha çok çekeriz. Bunu hiç zaman unutmayın. Yani, e, falan filan. Kendinize bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.